Alavere dalavere kim alada kim vere rap rap. Köşeleri möşeleri dön baba dönelim rap rap. Rap diye rap rap zap diye zap zap rap rap. Naber nitekim gene geldi şapka rap rap.
Cem Karaca denince aklımıza hepimizin bildiği, sevdiği, bazılarınınsa dinleyerek büyüdüğü şarkıları ve o uzun saçları gelir. Cem Karaca beş Nisan bin dokuz yüz kırk beş yılında İstanbul'da doğdu. Annesi Türk tiyatrosunun ünlü isimlerinden Toto Karaca, babası ise Mehmet Karaca'ydı. Toto Karaca Ermeni kökenliydi ve asıl ismi İrma Felekyan'dı. Mehmet Karaca ise bir Azerbaycan Türküydü. Başarılarını kanıtlamış, aranan, sevilen iki tiyatro sanatçısıydı. Cem Karaca bu yüzden sahnelerin tozunu yutarak büyüdü. Robert Koleji'nde okudu, Batı kültürünü anlıyor ve yaşıyordu. O yılların da etkisiyle Elvis Presley dinlemeye başladı. bin dokuz yüz altmış üç yılında lisedeki arkadaşlarıyla kurduğu Dinamitler grubu kısa sürede dağıldı. bin dokuz yüz altmış beş yılında Jaguarlarla çalışmaya başladı. Vatani görevi sırasında bir askerin bağlamasından çıkan ses onu çok etkiledi. Rock'n Roll'da bulamadığı özünü bulmuş, kararını vermişti. İstanbul'a döndüğünde şarkılarını artık Türkçe söyleyecek ve derdini türkülerle anlatacaktı. Askerliğini bitirip İstanbul'a döndüğünde yolu Mehmet Soyarslan'ın kurduğu Apaçlar grubuyla kesişti. Bu alanda ülkenin en iyi gruplarından biri ortaya çıkmıştı. Anadolu rock parçalarını seslendiren Apaçlar grubunun ünü arttıkça turnelerde ardı ardına gelmeye başladı. Anadolu'nun hemen hemen her yerine gittiler. Plak yapmak için on beş günlüğüne Almanya'ya gitti. O yıl Türkiye'ye Merhaba konseriyle yurtlarına dönen grup, Almanya'da kaydını yaptıkları Resimdeki Gözyaşları isimli besteleriyle büyük yankı uyandırdı.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime. Sen yalnız değilsin, biliyorum neredesin. Bu üzerdi beni yaşasaydım ve görseydin.
Seyhan Karabay'la Kardaşlar grubunu kurdu. bin dokuz yüz yetmiş yılının Kasım ayında Kardaşlar grubu Dadaloğlu Kalender kırk beşliğini çıkardı. Sözleri halk ozanı Dadaloğlu'ndan alınan Dadaloğlu şarkısı Cem Karaca'nın ikinci hit parçası oldu.
Aydo Canım hey. Dadaloğlum bir gün kavga kurulur. Dadaloğlum
Cem Karaca bin dokuz yüz yetmiş iki yılı itibariyle Anadolu Rock'ın en güçlü temsilcilerinden olan Moğollarla iki sene çalıştı.
kavga kurulur der. Belki davlumbazlar
Bu iki sene içinde bugün bile dilden dile dolaşan Namus Belası şarkısına imza attılar.
Bizim avrat bizim, silah bizim, şan bizim. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. Namus belasına kardeş yatarız zindan bizim. Namus belasına kardeş yatarız zindan bizim. Kız gelinim suna boylum doyamadan biz bize. Kız gelinim suna boylum doyamadan biz bize. Besmeleyle yüzünü açıp oturmadan diz dize. Besmeleyle yüzünü açıp oturmadan diz dize. Almış kaçırmışlar seni, çökertmişler ıssıza. Almış kaçırmışlar seni, çökertmişler ıssıza. Namus belasına kardeş, kıydığımız can bizim. Namus belasına kardeş, kıydığımız
Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört, Cem Karaca'nın müzik yolculuğu artık Dervişhan'da devam edecekti. Cem Karaca o yıl hiç unutulmayacak bir şarkıya imza attı. Bu şarkının adı Tamirci Çırağı'ydı. İşçiler işçi kalmalıydı.
gizlesin şu avucun nasırları. Otomobili tamire geldi dün bizim tamirhaneye. Görür görmez vurularak başladım ben sevmeye. Ayağında uzun etek, dalga dalga saçları. Ustam seslendi
Cem Karaca bin dokuz yüz doksan dokuzda Cahit Berkay, Ahmet Güvenç'in desteğiyle Bindik Bir Alameti isimli albümünü çıkardı. Bu albümde çok tartışılacak, geçmişteki parçalarından farklı bir şarkıya imza attı. Bestesi ve sözleriyle bir ilahi andıran Allah Yar şarkısıyla kimi çevreler yine Cem Karaca'yı yolundan dönmekle suçladı.
Bak da görev bil, sev korkma sakın, Rab sana yakın. Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar.
Barış Manço ile birlikte yaptığı bir televizyon programında kendisinin Türk ve Müslüman olduğunu gururla söyledi.
Bana da birisi gelip Cem sen kimsin derse Türk'üm ve Müslümanım diye, diyebilmeli mi? Bundan da gocunmamalı yani. Bu benim kimliğim.
sekiz Şubat iki bin dört yılında büyük sanatçı Cem Karaca hastaneye kaldırıldı. Kalbi yaşadıklarına dayanamamıştı. Büyük sanatçı doktorların kırk dakikalık müdahalesine olumlu yanıt veremedi. Vasiyeti üzerine alkışlarla değil tekbirlerle uğurlandı. Babası ve annesinin mezarlığının da olduğu Seyit Ahmet Deresi mezarlığına defnedildi. Usta sanatçıya Allah'tan rahmet diliyoruz.
Sendelesen bile bazı yürümek var ya, oh ne rahat deyiverip yayılmak varken, kim demiş köşe başında tezgah kurmuşlar, düşmüş iş portalara sevda gibi sevdalar. Doğuştaki o muhteşem güzellik bile, nereden gözlersen gözle. Doğuştaki o muhteşem güzellik bile, nereden gözlersen gözle, dolu dolu gözyaşıyla, kan ile terle değil mi? Ömrüm, ömrüm, ömrüm.